Köprüden aşağı sen ben orayı doldurmuşum. Orada doldu, ben 2 dakika gittim çaya. Dedim ki ne bir çay su içeyim. Baktım kendi tarafını doldurmuşsun. Evet, sen orayı doldurdun sen. Orayı doldurdun.
Ne yapıyorsun amına?
Ben sana demedim. Ben sana demedim mi sen bana burada yardım etsen ben de sana yardım ederim. Bak ne oldu? Gördün, hainlik yaptın, hainliğinle yaşa şimdi. Ben sana demişim. Yardım ederim demişim. Sen orada, ben burada. Bölge ayırırsan işte böyle olur. Ondan sonra böyle yardırır durursa bak ben mola verdim şimdi. Ne yapacağım?
Evet.
Ha? Hadi aha, şimdi ben mola verdim. Bak sen mola ver, orayı bitirmen lazımdır yani. Ora biri yamuk, bir şey yamuk. Orada ha, o yamuk. Ora boş. Aman oralar buraya bak, buraya bak. Görüyorsun. Aradaki fark, 2 sıra fark atmışım ulan sana. 3 sıra. Çalışmıyorsun, oturuyorsun. Hainliğinle öyle orada işte cebelleştir. Bir tane sana orada rica ettim, dedim 2 tane at ki ben de sana yardım edeyim. Ne yaptın? 2 tane yardım etmedin ulan.
Abi boş yapma hadi ya.
2 tane yardım etmedin. Orada 2 tane sıra atmadın lan orada. Ben sana yardım etmedim mi? Orada tutup oraya atmadım mı? Sen demedin mi bana yardım etme diye. Etmiyorum lan işte sana şimdi yardım. Etmiyorum kardeşim.
Kaç kromozom var amına koyayım.
Ne Allah gördün. Bana güç verdi, ben bu sırayı attım. Burayı bitirdim. Ama bak şimdi moladayım ben mesela. Oturmuşum. Molada oturuyorum. Çalış. Doldur amına koyayım, amına koyayım. Bak kaç tane sıra sana fark attım. Etmiyorum lan yardım sana. Etmiyorum. Hainlik yaptım. Dedim beraber atak buraya kadar. Bir sıra dedim sana atak buraya.
Abi Allah aşkına yeter ya. Allah Allah. Ya sen ne diyorsun amına koyayım abi ya? Hiç çalışıyorsun şurada. Boş boş video alıyorsun amına koyayım ya.
Anlamadım ki ne diyorsun. Neye boş? Aa, ortada işte görünüyor. Senin yüzünden ben burayı dizemiyorum lan ama buraya kadar sen adama gel dedin.
Tamam devam edelim.
Atamıyorum ki. Sıra mı var atayım? Sıraya nasıl atacağım oğlum? Buraya kadar zaten adam gelmiş. Paleti getirmiş. Buraya kadar hop demişsin sen adama. Ha.
Amına koyayım, amına koyayım. Adamı hop demiş, buraya kadar getirmiş. Hadi diyor çalış. Ya nasıl çalışacak? Adamı hop demişsin.
Atma atma. Koliler yer değişti.
Atarım vallahi. Ben atmıyorum hadi. Oraya kadar doldur. Bak.
Dolmuyor.
He?
Dolmayacak.
Ne?
Dolmayacak, dolmayacak oraya kadar.
Niye? Abi kaydır o zaman, oraya kaydır bunları.
Olmaz. Yok be ya.
Al onu oraya al, oraya kaydır.
Ya uğraşmam olduğu kadar var.
Ben de uğraşmam tamam. İlk başta zaten ben öndeydim o ilk başta. O ilk başta orada öndeydim. Geldim ben burada bir su içtim, bir şey yaptım, öne geçtim. Tamam. Dedim ki beraber yapak, arayı boş bırakmayalım. Beraber doldurarak boşlukları. Ulan iki tane atmayın lan sen orada bana. İki tane atmayın oraya ya. Hainlik yaptın. Kendin öndeydin ya, değil mi? E ne oldu şimdi?
Abi. Vallahi yeter ya. Bak çekeceğim gideceğim şimdi amına koyayım ya. Ne konuşuyorsun sen ya? Bir de videoyu alıyor amına koyayım ya.
İşine gelmeyen herkes zaten kaçar gider. Ben anlamadım ki efendim. Doğrular insanların böyle canını acıtıyor. Ha bak bir tır daha geldi.
Gelmezsen amına koyayım.
Kaç tane tır geldi ya? Amına koyayım, al tıra bak. Bir tır daha geldi. Yükle babam yükle tır amına koyayım. Ha işte çalışma versiyonu bu şekilde arkadaşlar. Aha bakın. Daha bir sürü burada palet var, transpalet var. Al bir sürü kolidir yani hepsini doldurmuşuz. Bak. Aha bu kadar dolmuş yani. Bu kadar da dolmuş. Ha bak bu da burada bunları götürüyor. Ha şimdi ben de bunu alacağım. Şimdi bunu ben de alacağım arkadaşlar. Bunu da böyle götüreyim. Buraya da koyayım. Hı, bak tek elle yapacağım şimdi, izle. Bak izle, tek elle yapacağım. Bak üste koyacağım. Şuraya bak. İyi izle bak. Tek el. Bak. Bu el cebimde arkamda. Bak. Gördün? Abiniz, ablanız Star, abiniz Galaxy. Herkes bunu aklına iyi yazsın arkadaşlar. Görüşürüz.